Yağ enjeksiyonu ile meme büyütme ameliyatı benim de çok uzun süredir üzerinde çalıştığım bir konu. Ama maalesef şunu söylemem gerekir ki tek başına yağ enjeksiyonu yaparak bir meme silikonu kullanarak gerçekleştirdiğimiz meme büyütme ameliyatında elde ettiğimiz başarıyı, hasta memnuniyetini, kalıcı sonucu elde etmek mümkün olmuyor. O yüzden bugün için klinik pratiğimizde sadece yağ enjeksiyonu ile meme büyütme ameliyatı yapıyor demek için biraz erken. Fakat bazen hem implant kullanıp hem de özellikle meme dokusu ince olan bayanlarda yağ enjeksiyonu ile kombinasyon yaparak yağ enjeksiyonu ve silikon implant kullanarak meme büyütme ameliyatını gerçekleştirdiğimiz oluyor. Ama tek başına yağ enjeksiyonu ile meme büyütme ameliyatı demek için gerçekten şu an erken olduğunu düşünüyorum. Ayrıca son dönemde oldukça popüler olan, internet ortamında da hastaların çok fazla karşılaştığı dolgu enjeksiyonu ile, yani sentetik madde enjeksiyonu ile meme büyütme ameliyatı insanların ilgisini çekmekte. Ancak olaya bilimsel yaklaştığımız zaman meme dokusunun içerisine biz herhangi bir yabancı maddenin enjeksiyonuna karşıyız. Her ne kadar bu enjeksiyonu yapanlar şöyle bir savunmada bulunuyor olsalar da işte biz dolgu maddesini meme dokusunun içerisine değil de meme dokusunun altına veya kas dokusu içerisine enjekte ediyoruz deseler de bu tarz uygulamalar için başvuran hastalarda zaten meme dokusu çok ince olduğu için, çok az olduğu için kaçınılmaz olarak enjeksiyon sırasında bir miktar dolgu maddesinin meme dokusunun içerisine enjekte edilmesi kaçınılmaz. Meme hücrelerinin dış etkenlerden çok fazla manipüle olabileceğini, karakter değiştirebileceğini de bildiğimiz için biz kesinlikle meme dokusu içerisine dolgu enjeksiyonunu önermiyoruz.